Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'la Edgar'da kupa kasma yapacağız. Kupa kasma derken bir maç atacağım ama siz kupa kasmak isterseniz bu maç bittikten sonra tekrar oynaya basarsınız. Sonrasında 10 maçı da komple sen mi kazandın? 100 kupan oluyor işte. Edgar'daki tek sıkıntı uzaktaki kişiyi vuramıyor. Mesela şey yapalım. Hep maça başladığında ilk işin küp toplamak olsun. Küp toplamak olsun ki şeyin şey yapsın. Durun, inşallah kurtulacağım. Kurtuldum mu? Kurtulamadım. Öldürdüm. Öldürebilecek miyim bunu? Bunu da öldürdüm çok şükür. Ah. Gücümü boşa kullandım. Bakın 8340 oldu. Neden? Çünkü küp topladım. Bu oyundaki amaç küp toplamak. Küp amaçlı. Amacı çok iyi. Tekte hesaplaşmak için de bu. Ama yani şey, savaş topu, elmas kapmaca gibi şeylerde de farklı olabilir. İnşallah yeneceğim. Bismillah. Yenildik. Vursam vururdum. Salaklık yaptım. Çıktım. Şimdi siz kupa kasmak isterseniz devama basarsınız. Sonrasında tekrar oynaya basacaksınız. Ama ben şu anda kupa kasmayacağım. 9 kupamı aldım. Ödülüm geldi. Ödülümü alıyorum. Bu kadar.
Skips a beat.
Evet, yayınımız burada bitiyor arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Yeni uyanmışsınız, iyi günler. Günaydın. Herkese bay bay.